Herkese merhabalar. Şükriye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere nişastalı un kurabiyesi yapıyorum. iki yüz elli gram margarin ya da tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta ekliyorum ve bir yumurta beyazı ya da bir yumurta ekleyebilirsiniz. Ve yoğuruyorum. Ve içerisine ununu ekliyorum. Kabartma tozunu ve vanilyasını ekliyorum. Güzelce karıştırıyoruz. Evet, tam tamına üç bardak un aldı. Ben yumurtanın sarısını koymadım ama siz koyabilirsiniz. Hamurum tamamdır. Şimdi güzel şekillendiriyorum. Evet, kurabiyelerim hazır. yüz altmış derece fırında pişiriyorum.